Nur, senden çok hoşlanıyorum ben. Ay sen kimsin de benden hoşlanıyorsun Allah'ın fakiri. Niye öyle diyorsun? Param yok ama kocaman kalbim var. Senin kalbin ne yapayım ben? Bir paran yoksa. Yürü git Allah'ın fakiri. Bir gün çok zengin olacağım. O zaman karşına çıkacağım. Ma. Nur, hatırladın mı beni? Evet hatırladım. Üç yıl önce sana çok zengin olacağım ve seni karşına çıkacağım demiştim. Hatırlıyor musun? Evet, hatırlıyorum. Yine fakirim ama sen göreceksin. Bekle. Bir biraz az kaldı. Allah fakir. Göreceksin. Sen göreceksin. Fakir. Abla sileyim. Sileyim. Parayı bulamadın mı? Allah fakirim. Ha tabi biliyorsun sanki bu işte ne kadar para var. Sen göreceksin az kaldı. Sen bekle. Tamam mı? Hoş fakir. Allah'ım bana bir işaret gönder ya. Ben senin gibi olamayacak mıyım? Bu kızın karşısında çıkamayacak mıyım Allah'ım ya? Allah rızası için ekmek parası ya. Nur? Sen misin? Evet benim. Kurban aldığım ya Rabbim duymuş sesimi. Ben zengin olamadım onu fakir yapmış Allah'ım sen ne kadar büyüksün ya.